Ela, hadi Ela. Karşıda bir çocuk var. Bizi ateş ediyor. Sen de onu ateş et. Hadi Ela. Hadi kızım.
Gidin buradan. Herkes gitsin.
Eyvah. İşler kızıştı. Arkadaşlar işler çok kızıştı. Hadi Ela. Hadi Ela. Eyvah. Eyvah, bizim toplarımızı kaçırıyorlar. Eyvah. Eyvah. Zulalarımızı bitirdiler. Eyvah, çabuk Ela, Ela karşıya Ela. Hadi Ela, hadi Ela, hadi Ela. Ela, Ela şuraya gel. Ela şuraya gel Ela, birazcık güçlen. Şurada biraz boks makinesinde çalış Ela. Gel hadi biraz bir iki yumruk vur. Hadi kızım güçlen. Güçlen, güçlen, güçlen. Hadi. Güçlen kızım hadi. O biraz önceki erkek çocuk burada güçlenmiş galiba. Sen de güçlen kızım hadi bakalım. Hadi. Hadi tamam gel geri gel geri gel geri gel. Ateş eyvah eyvah ateş ediyor. Ateş ediyorlar.
Şimdi siz bittiniz.
Eyvah ateş ediyorlar. Kaçmış pusuya yatmış Ela. Ela biz göremedik Ela ateş ettiler. Evet. Aferin kızıma.
Herkes bitti.
Göster ona günlerini. Hadi Ela. Ah kaçtı galiba Ela. Hadi gidelim bize. Yanardağ'a gidelim Ela tamam.
Hepsini bitireceğiz buradaki topları.
Hadi Ela boş ver. Biraz da yanardağ'a çıkalım. Hadi Ela. Ela şimdi beni buradan indirecekler. Ela saklanıyorum ben. Ela, Ela beni indirmesinler diye saklanıyorum ben.
Şimdi gelsin.
Eyvah çocuk geldi yine çocuk geldi. Hadi Ela hadi Ela. Evet çocuk geri kaçtı yukarı kaçtı çocuk. Ah yorulduk. Mola verelim Ela lütfen mola.